Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Evet, ben iyi olmanızı temenni ediyorum. Ee, ben biraz böyle e, uykusuzum. Sizler de tabii ki. Biliyorsunuz ki e, dün gece sabaha kadar birlikte Instagram'da sohbet ettik. E, böyle ani gelişen bir olaydı. Canlı yayın açtım ve hatunlarımla güzel güzel sohbetler ettik ve çok da keyif aldım ben. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur. E, yine bu akşam ve her akşam e, fırsat buldukça e, Instagram'da e, yine açacağım canlı yayın ve şunu yapacağım arkadaşlar. Lütfen herkesi Instagram adresime de bekliyorum. E, her gün iki veya üç kişiye isim analizi, sevdiğinizle kendinizin isim analizi ve burç analizlerinizle ilişkiniz nasıl olur, nasıl yol kat edersiniz? Bunlarla alakalı elim fırsat buldukça Instagram'da bunları yapacağım arkadaşlar. Evet, bugün çok güzel bir çalışma yapacağız. Hepimiz, hepiniz daha doğrusu bana gelen danışmanlıklarda gördüğüm hep olumsuzluklar yaşamışsınız ve hayatınızın hep bu yönde gideceğini düşünerek daha da kötü şeyler yaşıyorsunuz, yaşamaya da devam edersiniz eğer bunlardan kurtulmazsanız arkadaşlar. Bunun için güzel bir çalışma yapacağız. Evet, aramızda binlerce yeni katılan arkadaşlarımız oldu. Ve yeniden katılacak olan arkadaşlarımız da var tabii ki. Lütfen programlarımızı abone olarak izleyelim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da zil işareti var biliyorsunuz. Tüm olana lütfen tıklayınız. Beğeniler zaten yapacaksınız biliyorum. Zaten birazdan e, burada yapacağımız bu güzel çalışma inşallah abone olan, beğeni yapan, o güzel yorumlara katılan herkesin hayatındaki bütün olumsuzluklar gitsin ve her şey olumluya dönsün. Sevdiğine kavuşmak isteyen sevdiğine kavuşsun. Hayatında e, borcu olan borcundan kurtulsun, problemler aşılsın gitsin. Her şey çok güzel olsun hayatınızda. Benim o güzel enerjilerim abone olan ve beğeni yapan, güzel yorumlara katılan insanlar için gitsin inşallah. Dualarım her zaman sizinle. Bunu biliyorsunuz. Bu akşam da yine Instagram adresime de bekliyorum. Evet, biliyorsunuz ki katıl var arkadaşlar. Bakın abone olan yanında katıl var. E, ritüellerle alakalı soru sormak istediğinizde ya da kafanıza takılan herhangi bir soruyu bana sormak istediğinizde lütfen katıla tıklayarak bana oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Birebir ben cevaplıyorum. Birçok katıla katılan arkadaşlarımız da bilirler. Ben cevaplayacağım. Lütfen sorularınızı Instagram özel adresimizden değil, e, Hele ki WhatsApp'tan hiç değil, WhatsApp sadece ve sadece randevu almak için arkadaşlar katıla tıklayarak sorularınızı lütfen sorunuz. Evet, dediğim gibi hep güzel ve olumlu şeyler yaşamak istediniz ama bir türlü olmuyor. Neden mi? Bunlara bakacağız şimdi. Olumsuzu olumluya çevireceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Evet, kimine göre çok genç görünüyorsun. Kimine göre çok yaşlı. Kimine göre çok güzel görünüyorsun. Kimine göre çok çirkin. Kimine göre çok başarılısın. Kimine göre hiç başarılı değilsin. Yani sen başkasının gözünde başkasıyla, başkasının sana bak, ne bak, nasıl baktığının ya da nasıl gördüğünün bir önemi yok. Güzel misin, başarılı mısın, ee, ne olmak istiyorsan ya da neysen bunun kararını kendin vermelisin. Bakın o ne der, bu ne der, şu ne derlerle yaşayan insanlar bu hayatta hep kaybetmiştir. Özellikle şunu söylüyorum. Ben aile kavramına çok ama çok değer veririm. Çok önem veririm ama burada e, hayatımızda yanlış bildiğimiz bir şey var. Bakın bu çok altını çizerek söylüyorum. E, affınıza da sığınıyorum tabii ki. Bir hırsız erkek, şimdi e, her insan doğuran kadın ve doğurtturabilen erkek baba da olabilir, anne de olabilir. Bu bir sahtekarsa da, bu bir hırsızsa da, bu bir yalancıysa da, bu bir eğitimli kültürlü bir insansa da, çok ahlaklı bir insansa da, yani doğuran ve doğurtturan anne ve baba oluyor. Yani demek istediğim şu ki anne ve babalarımız her şeyi çok iyi biliyor. Her şeyi onlar bilir diye hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın dediğim gibi bir insan nasıl bir insansa doğurduğu için anne olmuş, doğurduğu için baba olmuş. E bu, bu illa doğrudur diye bir şey yok. Artık bilinçli insanlarız. E, çünkü teknoloji insanlarısınız. E, o yüzden de anneniz babanıza saygı duyun ama annem ne der, babam ne der, amcam ne der, komşum ne derleri bırakmadığınız takdirde mutlu olamazsınız. Lütfen bunları bir bırakacaksınız. Ben nasıl yaşamak istiyorum? Ben nasılım? Ben kimim? Kimliğinizi kendiniz belirleyiniz. Bakın e, yönetimi eğer başkalarının eline verir de sizi başkaları yönetirse asla mutlu olamazsınız. Zaten erkeklerde son günlerde bana gelen danışmanlarda görüyorum. E, maalesef ki kadından çok hoşlanıyor. Ama maalesef ki e, annesi babası onay vermediği için sevdiğiyle evlenemiyor. Bakın siz anneniz ve babanız için evlenmiyorsunuz. O hayatı siz hayat arkadaşınızla birlikte yön verip gideceksiniz. Lütfen amcanız, dayınız, konunuz, komşunuz, anneniz, babanız için değil, anneye babaya saygı duyulur ama kararları verecek olan kişi sizlersiniz. Bu hatalara lütfen arkadaşlar gelmeyin. Lütfen rica ediyorum. Evet, bu zamana kadar hep olumsuz Kötü şeyler yaşadın. Neden? Hep ne dedik? Buradan ne düşünürsek, şey konuşursak buraya gidiyor, buradan da e, tabii ki yaşantımıza gidiyor. Sen bu zamana kadar hiçbir şekilde hep hiç güzel bir hayatım olmadı. Olmadı dedim, bak olmayacak. Hiç param yok. Beni hiç seven bir erkek olmadı. Ben sevilmiyorum. Bu neden beni sevmedi? Sevmedi, sevmedi. Bakın sevmiyoru kodladı. Paran yok, para olmamasını kodladı. Yani aslında sen yaşamak istediğin hayatı değil de yaşadığın kötü hayatı hep bilinçaltına yüklediğin için bunları başaramıyorsun arkadaşım. Önce buradan bunları birazdan atacağız, tarif edeceğim lütfen. Ee, dediğim gibi sizin kim olduğunuzu, ne olduğunuzu, nasıl yaşamak istediğinizi siz karar vereceksiniz. Sakın kimsenin etkisi altında kalmayın. Başkalarına kesinlikle. Bakın bana geçen gün burayı çok iyi dinlemenizi istiyorum. Bana geçen gün bir danışanım geldi. Çok uzun da bir çalışma yaptık ve şu an zaten mutluluklar diliyorum sevgili Öznur ve Ali'ye. Ee, şu an e, Haziran ayında da düğünleri var, nikah şahitleri de ben olacağım inşallah. Yaşam koçluklarını yaptım. Neydi sorun biliyor musunuz? Lütfen burayı çok iyi dinlemenizi istiyorum. Çok güzel kız. Kız çok güzel. Çocuk da, yani ben Allah'ın yarattığı hiç kimseye çirkin demem. Her e, kaşı bir, bir gülüşü güzeldir, kaşı güzeldir, yüzü güzeldir, ne bileyim en başta kişiliği güzeldir. Allah'ın yarattığı hiçbir kul e, çirkin değildir. Çok güzel bir kız bir gün e, bu anlattığımız arkadaş e, birine aşık oluyor. Bu insan da e, insanların söylediği şeyle bana göre gayet normal. E, güzel değil, yakışıklı değil. E sonra birbirlerine aşık oluyorlar. Çocuk da buna aşık oluyor. İlişkileri tam e, güzel rayında gidiyor. E, çocuk gidiyor babasına diyor ki anne baba ben bir kızla evlenmek istiyorum dediğinde e, direkt çocuğun babası şunu söylüyor. Oğlum bu kız seninle evlenir mi? Bu kız seninle evlense de yarın bir gün e, gerçeği gördüğü zaman, senin çirkin ona yakışmadığını gördüğü zaman seni terk eder. Bakın kendi çocuğuna olumsuzluk yüklüyor. Yani de, şunu diyebilirdi ki oğlum e, senin demek ki karakterin çok güzel, senin karakterini sevmiş. Demek ki burnun çok güzel, demek ki ağzın çok güzel diyeceği yere çocuğa sürekli bakın e, sevgili Ali'ye sürekli sen çirkinsin, kendi çocuklarını yapıyorlar. Kendi anne babasının yaptığı kötülüğe bak. Sen çirkinsin, bu çok güzel bir kız, bu seninle evlenmez, evlense bile yarın bir gün başkasını bulur gider. E, bu neden seninle beraber bu güzellikle? Neden, neden, neden çocuğun psikolojisini bozmuşlar arkadaşlar ve çocuk kendini geriye çekmiş. Biz e, sevgili Ali ile de konuştuk. Tabii ki Öznur bize başvurmuştu. Ali ile de konuştuk. Bunun böyle olmadığını, Öznur'un senin karakterinin ne kadar güzel olduğunu öğrettik. Bakın En yakınınız anneniz babanız da olsa lütfen hayattaki iplerinizi kimsenin eline vermeyin. Sizinle alakalı e, bakın bir ailede de olsa size saygı duyulmuyorsa, sizin fikirlerinize, sizin düşüncelerinize, sizin kararlarınıza e, anne babaya ne kadar saygı duyacaksak anne babalar da evlatların vermiş olduğu kararlara saygı duymak zorunda arkadaşlar. O yüzden lütfen kimse için yaşamıyoruz. O ne der, bu ne der e, kısmını bir geçip sana ne, bana ne kısmına geçiyoruz. Herkese kime ne, nasıl yaşarsa yaşar. Evet, bunun için ne yapıyoruz? Bakın hep olumsuz şeyler düşündünüz. Olmayacak. Daha önceki sevgilim de beni terk etmişti. Korku enerjisi çekiyorsun. Bakın çok sevdiğin e, sevgilinle her şey yolundayken acaba ayrılır mıyız, beni bırakır mı diye düşündüğün için ayrıldın. Ben hep parasızlık yaşıyorum. Hep mi parasız olacağım? Parasızım, param yok dedin, hep parasızsın. Ne kadar çok borcum var, bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor dedin, bitmiyor. Bunlar aslında bilinçaltındaki bu olumsuzlukları tamamen temizleyip aslında çok ama güzel, istediğin bir hayat yaşamak senin elinde. Yaşadığın bu hayat tamamen, bak bilinçaltımızı lütfen kontrol altına alalım. Evet, şimdi rahat bir konuma geleceksiniz. Rahat bir konuma gelin. Sizi üzen olay nedir? Onu bir şöyle düşünün. Ya da kişi. Ya da yaşadığınız bir olay ya da kişi. Şöyle bir düşünün. Evet, şu an sizi üzen kişi ya da olay. Düşünün. Evet. Şimdi bunu hep birlikte yapacağız. Ne zaman e, bir olaydan kurtulmak istiyorsanız açacaksınız, izleyeceksiniz, yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. Sizi üzen bir olay veya bir kişiyi buradan şu an net düşünün onu. Şu an net düşündünüz. Tamam. Önce sizin sağınız ama benim solum arkadaşlar. Önce gözünüz bak net böyle bakıyorsunuz. Bakın net böyle. Sadece gözleriniz dönecek. Buraya bakın, tam parmak ucuma. Gözünüz gidecek sadece arkadaşlar, bakın. Böyle duruyorsunuz. Göz böyle gitti. Bir beş saniye, on saniye böyle duracak. Tekrar bu tarafa sağa. Yine düz konumdasınız. Sağa, üste, aşağıya ve evet. Şimdi bu olumlamayı hep birlikte yapacağız. Ne zaman daralıp ne zaman sıkışırsan lütfen şu anda itibaren burada düşündüğüm o kötü olaylar, kötü kişileri tamamen azat ediyorum. Lütfen aşağı doğru çeker misin? Çek, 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 çek. Elini o kadar serbest bırak ki.
Serbest bırak. Şu an kendini o kadar iyi hissediyorsun ki. Parmakların ucundan. Evet. Üç kez tekrarlayacağız. Şu an düşündüğüm kötü olaylar, kötü kişiler, yaşadığım tüm olumsuzlukları azat ediyorum. Ellerim biraz kalsın böyle. Bırak. Evet. Bunu üç kez tekrarlıyorsunuz. Bu olumlamayla birlikte üç kez tekrarlıyorsunuz. Bakın burayla kalp aynı eşit olmadığı için bakın kimisi duygusunu çok kullanıyor, mantığı kullanmıyor. Kimi mantığı kullanıyor, duygu kullanmadığı için birbiriyle çatışmaya giriyor. Biz burada o dengeyi kurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi hayatınızda hep kötü ve olumsuz. Artık bakın aslında hayatınızda olması gereken o güzel hayatı hayal etmiyorsunuz ama olmayacak, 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 olmuyorları kaydettiğiniz için hep olmayacakları yaşıyorsunuz. İşte bunun için lütfen her ne zaman olumsuz bir şey yaşadığınızda lütfen sol, sağ, yukarı, aşağı serbest bırakıyorum o sorunu ve böyle elleriniz burada bu şekilde yapıyorsunuz ve bakın e, nefes çok önemli. Şimdi bu çalışmayı yaptıktan hemen sonra içinizden derin bir nefes alıyorsunuz arkadaşlar. Derin, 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 derin bir nefes alıyorsunuz diyaframdan. İçimde ne kadar kötü negatif enerji, ne kadar olumsuz düşünce varsa atıyorum. Nefes ver. Tekrar içimde ne kadar düşündüğüm olumsuz olaylar, kötü enerjiler varsa hepsini ver, atıyorum. İçimde ne kadar olumsuz düşünce, olumsuz kötü şeyler varsa, kötü enerjiler, kötü enerji, her ne varsa atıyorum. Bunu üç kez tekrarlıyorsunuz. Bakın o kadar rahatlayacaksınız ki mükemmel. Evet. Yine her zamanki söylediğim gibi bunu yaptıktan sonra buraya arkadaşlar yedi yedi yediyi yazıyoruz. Bakın mucizelere inanıyorum. Bundan sonra benim hayatımda, buraya yedi yedi yazdınız. Bundan sonra benim hayatımda, bilinçaltını kontrol altına alalım lütfen. Benim hayatımda artık her şey çok güzel olacak. Ben güzel olacağını biliyorum. Ben başarılıyım. Lütfen üç kez tekrarlayın. Başarılıyım, başarılıyım, başarılıyım. Evet, sevgilinize mi kavuşmak istiyorsunuz? Sevgilim beni arayacak. Sevgilim beni arayacak. Sevgilim beni arayacak. Üç kez. Evet, parayla ilgili probleminiz var. Para artık çok kolay. Para bana geliyor. Para bana geliyor. Para bana geliyor. Para bana geliyor. Bakın çok güzel. Evet, artık vücudumda Sağlık. Her yerimde sağlık var. Artık çok huzurluyum, çok sağlıklıyım, çok sağlıklıyım, çok sağlıklıyım. Üç kez çok huzurluyum, çok mutluyum. Her şey istediğimin daha da ötesinde güzel olacak. Çünkü ben mucizelere inanıyorum. Çünkü ben bunu başaracağıma inanıyorum. Hayatımda her şey artık harikulade, mükemmel, çok güzel. Çünkü ben bunu hak ediyorum. Hayatımda yaşayacağım bundan sonraki tüm olaylar çok güzel. Hayatıma girecek olan kişiler, hayatımda her şey yerli yerinde. Kabul, gidenleri ve bitenleri kabule geçiyorum. Azat ediyorum, affediyorum. Bundan sonra beni çok sevecek, benim de onu çok seveceğim insanlar gelecek. Artık para bana, ben para mıknatısıyım, her yerden para bana gelecek. Ben inanıyorum, inanıyorum. Olacak, olacak, oldu, oldu, oldu. Lütfen bunları tekrarlıyorsunuz. Evet, sizden ricam. Her gün bu kısmı gözünüz kapalı bir şekilde benimle beraber yirmi bir günde biliyorsunuz teyit ediyor, kaydediyor. yirmi bir gün boyunca mutlaka yapın. Peki bunu yaparken de ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz ki bir dilek tut vardı. Çok güzel. Çok güzel. Lütfen e, altına linkini de bırakacağım. O bir dilek tutu. Mutlaka yapın. Önce kendinizi seveceksiniz. Önce başaracağınıza, ne kadar çok başarılı olduğunuza kendinizi inandıracaksınız. Bu olumlamayı her gün, her gün, her gün yirmi bir gün boyunca yapın. Eğer hayatınızda bir şey değişmezse ben artık hiçbir şey demiyorum. Bakın her gün ama her gün lütfen, yine söylüyorum, o kadar çok istiyorum ki bunu başarmanızı. Ne istiyorsanız bakın, şu an ben sizin ne istediğinizi bilmiyorum. Benim o aradaki boşluğa siz istediğiniz bir şey katın. Yani sevgilinizin mi dönmesini istiyorsunuz? Parasal problem mi yaşıyorsunuz? Sağlık sorununuz mu var? Herhangi bir neyse probleminiz, ona göre lütfen onu düşünerek ben konuşayım. Siz orada böyle gözleriniz kapalı dinleyerek yapın ve inanılmaz derecede faydalarını göreceksiniz. Gerçekten bunu yapacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra diğer ritüellerimizi yapın. Çünkü e, bu burayı arındırmadan, buradan azat etmeden ve bilinçaltını kontrol altına almadan e, bir şeyleri başarmanız mümkün değil. Mucizelerin rakamı yedi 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 lütfen söyleyin ve aşkın rakamı beş dört sekiz beş dört sekiz, bunları ihmal etmeyin. Düzenli bir şekilde yapın arkadaşlar. İnanın çok faydasını göreceksiniz. Ondan sonra da üst oynatma listesi var biliyorsunuz. Oradan lütfen bakın.
Hangi derdinizde, hangi sorunuzda, nasıl bir probleminiz varsa onunla alakalı çalışma yapın ama bu olumlamayı her gün, her gün ama her gün yapın. Her gün yapın. İnanın ne dedik? İnanmak başarmanın yarısı. İnanarak bu olumlamaları yaptığınızda inanın burası bilinçaltı tertemiz olacak, kabule geçecek, gidişleri, bitişleri, yenilikleri açacak, yeniliği kabul edecek, kabullenişe geçeceksiniz ve hayatınızda bambaşka ve güzel olaylar yaşamaya başlayacaksınız. O yüzden lütfen parayla ilgili problemi olanların için çok güzel bir çalışma yapmıştık. Bundan sonraki e, programımız zaten borçlarımızın ödenmesi. E, birçok borçlu insan var. Kimin yok ki? Herkesin borcu var tabii ki. Onunla alakalı çok güzel bir çalışma yapacağım inşallah. Ee, inanıyorum ki herkese çok büyük meditasyonların ve olumlamaların, esmaların, hayatımıza sekansların ne kadar faydalı olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Bir kere kendimizi güzelliğe burada asla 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 olumsuz bir şey düşünmeyelim. Hep güzel düşünelim, güzel yaşayalım. Tüm güzellikler biz insanlar için. E, ne düşünürsek onu yaşıyoruz. Sen kötü olmayacak, gelmeyecek, gitmeyecek dersen tabii ki olmaz. Önce bunu buraya, sen bilinçaltına, hayatında ne istiyorsan bunu bir kodla yerleştir. Bak ondan sonra nasıl olacak? Başka türlü olma şansı yok. Mutlu olmak senin elinde. Kimse gelip seni mutlu etmeyecek. Bunu bekleme. Asla. Bak ellerin, ayakların, gözlerin, dudakların, yani sen sana lazımsın. Seni gelip de bir başkası mutlu etmeyecek. Küçücük şeylerden mutlu olmayı ve şükretmeyi öğren. Bol şükret, bol şükret. Çünkü ne kadar şükredersen Rabbim çok daha iyisini veriyor. Ne kadar şüküre geçersen. Biliyorsunuz başarı ritüeli yapmıştım. Onu lütfen lütfen dün gece de söylemiştim. Onu mutlaka yapın arkadaşlar. Ne kadar şükür o kadar çok genişlemiş bir rızık var. Bunu lütfen unutmayınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Dediğim gibi Instagram adresime de gelin. Oradan artık canlı yayınlar, fırsat buldukça canlı yayınları sık sık yapıyoruz oradan. Dün gece de ilkini ve çok güzelini yaptık hatunlarımla. Sohbet, muhabbet ettik. E, isim analizleriniz ve burç analizlerinizle ilişkileriniz nasılmış? Oradan canlı yayından bakacağım lütfen. E, bekliyorum sizleri de oraya. Hepinizi çok ama çok seviyorum. E, lütfen bir dilek tutu mutlaka mutlaka yapın arkadaşlar. E, inanamayacağınız derecede. Yani sonuçlar harika. E, ben de yapıyorum halen. Unutmadım, sizler için yapıyordum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ben gitmeliyim. Sırada danışanlarım var. Onları beni bekliyorlar. Gitmek zorundayım. En güzelini Allah'ıma emanet ediyorum sizleri. Sevgiyle kalın inşallah. Hoşça kalın.